Abi hmm. ya kadın bana da AIDS bulaştırmışsa biterim abi biterim.
Şşt, bir dur be oğlum, panik yapma bu kadar. Kan verdin işte. Birazdan çıkacak sonuçlar.
Yok ya. Senin için söylemesi kolay tabii. Dün gece hasta olabilirim diye gerdeğe bile girmedim ben abi.
Onu sen kadının verdiği kolayı içerken düşünecektin koçum.
Ah kafam, ah salak kafam. Nasıl geldim o kadının oyununa bilmem ki ya.
Ferhat Bey.
Doktor.
Geçmiş olsun. Tetkikler neticesinde hastalığa rastlanmadı.
Oh be.
Emin misin doktor bey? Yani ben şimdi temiz miyim?
Temizsiniz Ferhat.
Yaşa koçum, yırttın. Oh be. Yaşa.
Temizim temizim. Bekle Sultan, geliyorum.
Temizsin oğlum.
Sultan.
Ferhat oğlum dur bir dakika. Sağ olun doktor bey.
Güle güle.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Şahanem hemen yatağa gir.
Ne oldu be Ferhat? Ne bu acele burnundan soluyorsun ya?
Ya bırak şunları ya. Sonra anlatırım Şahanem. Şimdi vakit yok. Pembe abla gelmeden gerdeği aradan çıkarmamız lazım.
Ya dün gece niye çıkarmadık aradan?
Ya Şahanem senin de gevezeliğin tuttu ya. Geç şu yatağa geç ya geç. Oh Şahanem. Hmm. Hmm.
Heh. Hiç boşu boşuna yatağa girmeyin. Ben size çift kişilik bir tabut hazırladım. Gerdeği orada yaparsınız artık.
Ay! Ay! Pembe abla.
Kız ana.
Yanlış cümle kurdunuz. Doğru cümle kelime-i şehadet getirmek olacaktı.
ay, Ay!
Naş!
Ay!
Naş!
Kelime-i şehadet mi? Ay!
Kelime-i şehadet. Çünkü birazdan ikinizi de öldüreceğim.
Ay!
Siz sırf gerdeğe girmek için beni nezarete attırdınız. Öldürmez miyim ben sizi ha?
Ay Şahanem.
Ne oluyor ya?
Karışmayın be! Şunları bir öldüreyim hayırlısıyla, sonra sıra size de gelecek. Katliam yapacağım bu evde, katliam. Ha.
Yapma, yapma, yapma
Aile kabristanlığınız bir anda dolacak. Ha işte görün ha.
Ya delirdim Pembe, çık dışarıya.
Karışma derim sana. Yürü.
Kafam.
Naş.
O, kafam, Kafam.
Hadi. Seni
Ay! Eyvah! Sultan. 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 Sultan kendine gel Sultan ya.
Allah,
Kolonya dökün, kolonya dök dök dök.
Ellerim kırılaydı da oh. sana vurmayaydım. Aç gözlerini sultanım.
Sultan, Sultan uyan kız, hadi uyan.
Aa, gözlerini açtı, be. Açtı.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Şahanem. Şahanem nasılsın, iyi misin Şahanem? Şahanem.
İyi misin kızım?
İyiyim iyiyim. Aa. Ben yokken ne oldu? Tütün taban alım fiyatları açıklandı mı? Yağışlar mevsim normallerin üstüne çıktı mı? Teoman yine kameralara alkollü mü yakalandı? Nobran neymiş belli oldu mu ha?
Ay.
Fatoş. Bunun kafa gitmiş. Vallahi sopayı anam kafaya nasıl vurduysam... İçeride devrelerden bir iki tanesi yanmış. Ondan böyle saçmalıyor.
Heh, bravo.
Kız ana. Sakın hiç üzülmüş gibi numara yapma, yemezler. Başıma ne geldiyse senden geldi ya.
Kızım şimdi sen de kabayatı bana yıkma. Sen hayırlı bir evlat olsaydın ananı bir gece nezarette koymazdın.
Ay tüküreyim böyle işe be. Allah canımı alsaydı da kurtulsaydım senden be.
Sultan, Şahanem nereye ya?
Sen de kıl kuyruk gibi takılma peşime. Biraz hava alıp geleceğim ya. Üstüme gelmeyin, hepten fakanlar basıyor zaten.
ha? ha?
Nereye sen otur yerine be.
Ne vuruyorsun be?